Parkura mı gidelim? Hadi koş koş, buranın ışığı kapandı. Kurbağalar nasıl ötüyor Ümmügülsüm? Vak vak. Ümmügülsüm parkura gidiyor. Bayağı kurbağalar çoğalmış. Bak hızlı hızlı önden gidiyorlar bak. Ümmügülsüm. Gel annem. Bak buralara da şey koymuşlar. Tabure koymuşlar.
Ben daha hızlıyım.
Ay ay ay, hop yaptın, hop yaptın.
Hop.
Ne oldu, bacağın mı acıdı anneciğim? Tamam hadi bakalım devam edelim.
Geçmiş olsun.
Hop yaptım bir tanem, bir şey olmaz. Hadi devam et anneciğim. Gel bu tarafa gel. Kenardan gitme, yine düşersin anneciğim. Hadi bakalım. Aşkım şunu alsana ya.
Bu yaprağı. Şu yaprağı Anne bana da ver.
Sen yetişemezsin kızım. Kızım ne yapacaksın yaprağı ya?
Bu yaprağa dokunana 1000 TL.
Babam versin sana bir tane, ne yapacaksan yapraktan.
Ama ilk ben isteyeceğim.
Oğlum kızım bir versin ha kardeşin, sonra sana. Bakayım annem yaprağına. Yelpaze mi yaptın sen yapraktan?
Evet.
Hadi gidelim hadi.
Yaprak. Şey yaprağına benziyor.
Çok mu sıcak anneciğim? Öyle mi? Sen ne yapıyorsun?
Sana yapıyorum.
Bana yapmana <laughs> gerek yok. Hadi bakalım.
Babuşuma yapayım.
Hadi devam edelim.
Başına güneş geçmişti. Bu yaprağı.
Çiçekler ne güzel açmış Ümmügülsüm. Devam et bak, dikkat et oraya. Anneciğim kenardan git sen şöyle biraz. Tamam görmedi annem, görmedi. Adem. Adem kendi skuterını bıraktı, şimdi Ümmügülsüm'ü sinir etmeye çalışıyor. Bak Adem lütfen bak, her yerde aynı şeyi yapıyorsun. Bırak şu huyunu, vazgeç. Sakındırıyorsun anneciğim. Çiçeklere bakar mısınız nasıl güzel açmış. Ümmügülsüm. Hadi parkurun başına git anneciğim. Parkurun başına git, geliyorum ben.
Ben Gözüm ağrıdı.
Ne oldu? Gözüm mü ağrıdı? Atıyorum ya.
Ben kalkacağım başından.
Rahatsız etmiş olabilir yaprak seni. Hadi en başına geç parkurun anneciğim.
Siz beni görmediniz mı?
Görmedik.
Ben burada yokum.
Sen hiç gözükmüyorsun gerçekten. Hadi kızım gel başına geçelim parkurun, oradan başlayalım.
İlk kim geçecek parkurun başına? İlk parkurun başına geçecek.
Tamam hadi başla annem, devam et. Tamam yok sen oyun sana baban yardım edecek ki anneciğim. O yüzden bekliyoruz bak, o yüzden bekliyoruz. Gel buraya. Yanıma gel. Babam bak skuterı diğer tarafa koyuyor. Gel yanıma. Hadi oğlum başlasana. Sen neyi bekliyorsun anneciğim? Akşam parkurumuz bu da değil mi?
Evet.
O bilmiyor zaten.
Akşam parkuru bu.
Adem yavaş yapmaya başlamışsın anneciğim.
Acelem yok.
Acelen yok mu? Niye yanlış yerden gidiyorsun? Hadi başla bir tanem. Bekle be. Abim bitirsin be. Sen başla olur mu?